Sevgili kültürlüler merhaba. Bugün kültürlü mikrofondayız yine. Bugün bir soru yarışmamız olacak. Elimde 5 tane soru var ve 5 adet kitabımız var. Bugün şanslı kişilere 5 adet kitap hediye edeceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Sena.
Bugün sana bir soru soracağız. Bilirsen kitap hediyemiz olacak. Hazırsan ilk soruya geliyorum.
Hazırım.
Şu anki üniversitemizin rektörünün ismi nedir?
Profesör Doktor Fadime Üney Yüksektepe.
Tebrik ederim. Katıldığın için çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. En kısa zamanda okuyacağım.
VXApp nedir?
Bildiğim kadarıyla bizim okulun sağladığı bir bursluluk programı. Belli başlı yeteneklerine uygun burs alıyorlar. Benim bilgim bu kadar.
Kesinlikle doğru cevap verdin. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kitabını da hediye edelim hemen. Ataköy yerleşkemizin etkinlik salonlarından bir tanesinin ismini söyler misin?
Önder Öztunalı konferans salonu. Bir de Atatürk Auditoriumu.
Süpersin. Kitap kazandın. Teşekkür ederiz. İstanbul Kültür Üniversitesi hangi yıl kurulmuştur?
Sanırım 97 olması lazım.
Emin misiniz?
Evet.
Doğru cevap verdiler. Hemen kitap hediyenizi alabilirsiniz. Ki yayın evi tarafından yayınlanan ve orijinali Oxford yayınlarına ait olan ünlü kitap serisinin adı nedir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. O zaman hemen cevap vereyim. Çok kısa bir başlangıç serisi. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum.